Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye ek zam üçüncü torba yasada. Evet, emekliler için güzel bir fırsat geliyor. Özellikle emeklilerin aldığı yüzde otuzluk zam emeklileri memnun etmedi açıkçası. Çünkü emeklilerin maaşı diğer ücretlerin çok gerisinde. Ne yapılması gerekiyor? Tabii ki bu konu artık hükümetin gündeminde. Niye gündeminde? Çünkü kaç, evet kaç sayı var? on üç milyon aşan emekli var. Şimdi on üç milyonluk emekliyi ne yapacağız? on üç milyonluk emeklinin tabii ki gönlünü almalıyız diyor hükümet. Özellikle serzenişler, asgari ücretin altında kalan emeklinin durumu muhalefetin de diline dolanınca tabii ki biz de emekçi gözüyle bu konuya baktığımızdan, emekçinin kazancını öncelediğimizden tabii ki işimize geliyor. Özellikle hükümetin bu konuda muhalefetle yaptığı yarış bir nevi tabii ki vaatler yarışı ve hükümetin de gerçekleştirme konusundaki seçim satümhaline girilen bu günlerde bu müjdeleri somutlaştırma çabası da çok önemli aslında. on üç milyon emeklinin özellikle çok etkili ve çok daha iyi koşullarda bir maaşa kavuşması için hükümet kolları sıvayacak ve üçüncü torba yasada bu yönde önemli bir adım atılacağı artık kesinleşiyor. Üçüncü torba yasa denmesi nedeni şu. Özellikle emeklinin bu zammı aldığında bu zammın sıcaklığını, bu zammın verdiği ferahı tabii ki sandıkta hükümete destek olarak göstereceği düşünülüyor. on üç milyonluk kesimi memnun etmenin sandıkta bir zaferle sonuçlanacağını gören hükümetin özellikle bu zammı üçüncü torba yasaya ekleyeceği ve kesinlikle bir seyyanen zamla işçileri memnun edecek bir, tabii ki işçi emeklileri, Bağkur emeklileri ve birçok emeklimizi memnun edecek bir adımı atmasına kesin gözüyle bakılıyor. Üçüncü torba yasada kimler olacak? Tabii ki bu konuyu iple çeken birçok kesim var. S S K ve Bağkurlular. Evet, S S K ve Bağkurlulara baktığımızda gerçekten onlar şu anda asgari ücretin altında, çoğunluğun aldığı maaş bu şekilde. sekiz bin beş yüz altıya varan çok emekli maaşı yok aslında işçi ve Bağkur emeklilerinde. Bu kanayan bir yara, yani toplumsal anlamda geçim ücretinin çok gerisinde kalan bu ücretler aslında birer fatura parasına dönüyor. Yani elektrik, su, doğalgaz, tabii ki bunların hepsini bir bütünlediğinizde ne yapıyor? Bazı emeklilerin aylıkları yapıyor. Şimdi soruyorum size, büyük şehirde yaşayan bir emekli nasıl geçinecek? Bunu sorarken belki kolay soruyoruz. Yaşayana bir sormalı.
Özellikle seçim yarışı bu zammı yaptıracak. Evet, bu seçim zammıyla bu zam gerçekleşecek. Böylelikle değerli izleyenler, bu zamın gerçekleşmesiyle tabii ki emekli bir rahat nefes alacak. Neden bu kadar rahat konuşuyoruz? Neden bu kadar emin konuşuyoruz? Hükümet emekliye bir seyyanen zam vermeden bu seçime hazırlanmaz. Bu seçime gitmez. Yani gitmez derken kastım anladınız. Yani bu zammı vermeden bir seçimi, evet seçim kampanyasını sonlandırmaz ve seçim kampanyasını emekliye seyyanen zam formülü ve adımını yapmadan adım atmaz. Burada bir realiteden, bir gerçeklikten bahsetmek durumundayız. S S K ve Bağkur emeklilerinin hele hele iki bin sonrası olanların intibak beklentisinde olduğu bu günlerde iki bin öncesi ve iki bin sonrasına iki ayrı seyyanen formülü, özellikle bu makasın giderilmesi adına iki ayrı seyyanen zam formülü oldukça muazzam bir çözüm örneği olsa gerek. Hem intibak sorununa merhem olunacak, hem ücret dengesizliği giderilmiş olduğu gibi asgari ücretin gerisinde bir emekli maaşının kalmaması aslında kanayan bir yaranın ve bu konuyu düşündüğümüz ve değerlendirdiğimizde neden olmuyor dediğimiz bir sorunun daha çözümüne tabii ki şahit olacağız. Merkez Bankası ve diğer tabii ki enstrümanların kaynak ve likidite sağlama konusunda geçici anlamda bir tabii ki çözüm aracı olduğunu düşünecek olursak, seçimin öncesinde sıcak para girişi ve ekonomideki canlanmanın da aslında böyle bir yolla olması olası değil mi? Düşünün, çarkı dönen, ticareti canlanan, alışverişi canlanıp K D V'siyle yüksek anlamda bir döngü oluşturan bu süreçte seçim yarışı bu zammı yaptıracak ve seçim zammıyla emekli gayet mutlu olacak ve gerçekten çok daha iyi sonuçlarla karşılaşacak. Özellikle memur emeklileri şimdi sitem etmesin. Memur emeklilerinin maaşı yeter demiyorum. Özellikle maaş aldıkları dönemdeki maaşlarından çok farklı bir portföyde maaş alan ve bu konuda gerçekten yapıcı ve ortak çözümler olması gerektiğini düşünen ve bu yönde memur maaşlarının da aslında memurken yaşadığı hayat kalitesi modundan çok daha düşük kalmamasını sağlayacak bir ek formül ve seyyanen zam formülünün özellikle memurlara da yansıtılması gereken bir hamle değil mi? Yani S S K, Bağkur ve memur emeklisine ortak bir seyyanen zam verilmesi, iki bin öncesi ve iki bin sonrası aylık bağlama oranları düşünülerek yapılan bir zam gerçekten muazzam bir adım olmaz mı? Tabii ki olacak. Seçim yarışı kızıştıkça, emeklinin beklentisi ve emeklinin sayısal verisi seçim sandığına etkisi görüldükçe tabii ki olmaz denilen birçok şey olduğu gibi bu konuda süratle üçüncü torba yasada kendine yer bulacak.
Sandık yaklaştıkça seyyanen zam da yaklaşacak. Evet, sandık yaklaştıkça seyyanen zam da yaklaşmış oluyor. Yani böylelikle ne kazanılmış oluyor? Tabii ki emekçinin gönlü ve emekçinin de kazanımı cebi dolmuş oluyor. Piyasa canlanıyor ve ekonomi canlanıyor. Bu herkesin faydasına bir adım. Yani vatandaşa verdiğimiz para devlete kat ve kat geri dönüyor. Çarkı dönen sistemde hem vergi daha sağlıklı ödendiği gibi ve değişik ürünlerdeki alışveriş çokluğu da üretimi tetikliyor. Arada lojistik ve taşıma ve benzeri hizmetleri de ortaya katarsak ekonomide bir bahar havası yaşanması da olası. Şimdi ne yapacağız? Emeklilik müessesesinin çok daha iyi olması için. Emeklilik müessesesinin gerçekten bir cezalandırma müessesesi. Bunu derken gülümsüyorum biraz ama neden söylüyorum bunu? Emeklilik müessesesi dinlenme ve gerçekten o çalışılan yılların keyfini çıkarma dönemi derdik. Ama emeklilik dönemi şimdi bankamatik kuyruğunda olmasak da bankamatiğin başında o maaşı alır almaz eve gidene kadar o maaşın cepten buharlaşması anlamına geliyor ki bu daha önce öyle kuyruklarda beklemekten çok daha beter aslında. Fiyatların uçuşması, fırsatçıların ekonomideki özellikle manipülatif adımlarla haksız rekabeti körükleyen adımlar atması, bazı zincir marketlerdeki bu ani ve flash artışlar tabii ki toplumda en çok emekliyi de etkilemedi mi? O zaman ne yapacağız? Seyyanen zam yaklaştıkça bu seyyanen zamın çok daha dolgun, çok daha etkili olması için ısrarlı yayınlarımıza devam edeceğiz. İşte emeklilerle ilgili çok güzel bir atmosfer oluştu ve bu atmosferi de inşallah sonuca ulaştıracak adımlar çok yakında gelecek. İnşallah güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.